Merhabalar, bugün sizlerle G O R A'da Sözcük Doğrulama elli ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Kraliçe ile başlıyoruz.
G K A P A T.
Hmm. Kapat.
Uh-oh.
Aa, o diyor okudu. Aa.
Kapat.
Queen.
Baba.
Kapat.
Oku bakayım.
R O B O T.
Oğlum robot değil ya.
Oops.
Kraliçe o ya.
Queen.
Olmaz. Son hakkın.
Press the correct Q A T A R R R R.
Oku bakayım. Okuyorum.
Kuatar olmaz.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh. Book.
Evet.
Telefonu bıraksa bir kere.
Okuyorum ben.
Press the correct key.
Babacığım.
B O S
Hmm.
<coughs> Bu değil.
S. Oops.
Bu.
Book.
Patron.
Evet.
Babacığım.
B E A R.
Ayı da olmalı.
Oops.
Kitaptan ayı olur mu ya?
Book.
Son hakkın.
Evet.
B U R N. Oops.
Burn energy drink olmaz o.
Ship.
Baba.
Sheep.
Baba.
Press the correct key.
Sheep.
Babacığım.
Sheep.
S O F A.
Sofa değil.
Oops.
Kanepe.
Ship.
Evet.
Kanepe.
S A I P. That's great.
Harika dedi bak.
Evet.
Aferin.
Guitar.
Baba.
Gitar.
G L I D E R.
Hı?
Glider olmaz gitar.
Uh-oh. Guitar.
Olmaz. Planör.
Evet.
G E Y E R.
Kaiser da değil.
Uh-oh. Guitar.
Son hakkın.
Evet.
Press G U I T A R.
Yerden fışkıra çıkan su kaynağı.
Good job.
Evet.
Apple.
Babacığım.
Apple.
C C.
Apple. C C C C C olmaz.
Aa, o diyor okudu.
Uh-oh.
Evet.
Apple.
Babacığım.
N.
M M M M M M M de olmaz olacak ya.
Oops. Apple.
Son hakkın.
Evet.
Q Q Q Q.
Q Q Q Q Q da hiç olmaz.
Uh-oh. Kite.
Kite.
Press K I E B.
Babacığım.
K Ukrayna'nın başkenti uçurtma değil.
Oops. Kite. K Y T E.
Babacığım.
Kite ne olacak ya?
Uh-oh. Kite.
Son hakkın.
Evet.
K I T E.
Babacığım.
Good job.
Harika.
Evet.
Airplane.
Babacığım.
A N A C O N D A.
Olacak Anakonda birisi uçak birisi yılan ya.
Uh-oh. Airplane.
Olmaz.
Evet. Bak anteater da
Babacığım.
A N T E A T E R.
olmaz. Olmaz dedim sana ve gidiyorsun yazıyorsun yine.
Hmm.
Uh-oh.
Nasıl olacak?
Karınca yiyen.
Airplane.
Evet.
Babacığım.
A I R P L A N E. That's great.
Harika.
Evet.
Pen.
Babacığım.
B E N.
Hı.
Ben değil pen.
Uh-oh. Pen.
Olmaz.
Babacığım.
Press V E N.
Van de değil.
Oops.
Olmaz.
Pen.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkı.
P E N. Good job.
Babacığım.
Efendim.
Pentagon.
Babacığım.
P A S P O R T.
Passport değil.
Hmm.
Pentagon.
Uh-oh.
Uçuş kimliği.
Pentagon.
Evet.
R A D I A T O R.
Radyatör olmaz.
Oops.
Radyatör ops dedi bak.
Pentagon.
Evet.
Babacığım.
P E N T A G O N. That's great.
Harika.
Evet.
Tent.
Babacığım.
Efendim.
L A V A.
Lava olmaz.
Uh-oh.
Love.
Evet.
Tent.
Olmaz.
T A I.
Taksi de olmaz.
Uh-oh.
Tekerleğim var onun.
Evet.
Tent.
Taksimetresi.
Evet.
T E N T.
Hmm.
Excellent.
Harika.
Evet.
Icebox.
Babacığım.
T U N D R A.
Oğlum Tundra değil.
Oops.
Icebox ya.
Kutuplara yakın bölgenin bitki örtüsü.
Icebox.
Evet.
K A K A T V.
Oğulcan o ne ya? Kaka T V.
Oops. Icebox.
Futbolcu.
Futbolcu. Futbolcunun televizyon kanalı mı var ya?
Press the correct key. I C E B O X. That's great.
Harika.
Evet.
Heart.
Baba.
A I P P O.
Hmm.
Tipo olur mu? O
Hmm.
Oops.
Hert.
Su aygırı.
Heart. A Y E B N A.
Hyena.
Olur mu sırtlan olmaz.
Uh-oh.
Köpeğe benzer.
Heart.
Evet.
Hmm.
A E A R T. Excellent.
Harika.
Evet.
Zebra.
Babacım. Babacım.
P A N D A.
Oğulcan zebradan panda olur mu ya?
Uh-oh.
Olmaz.
Zebra.
Evet.
Babacım.
Press the correct K O A L A.
Babacım. Babacım.
Koala olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Zebra o tembel bir bir kere.
Zebra.
Avustralya'da.
K Z E B R A.
Zebra son hakkında götürmeyelim.
That's great.
Evet.
Island.
Babacım.
Efendim.
Press the correct I A N.
Oğulcan Nissan olur mu?
Oops.
Iceland ya.
Island.
Olmaz. Ups dedi. Ups dedi.
Press the correct I G U A A.
Evet. Iguana değil.
Oops.
Iceland.
Island.
Sürüngen ups dedi.
Evet.
I S L A N D. That's great.
Harika.
Mountain.
Baba.
Efendim.
N O S Q E I T
Oku bakayım.
Mosquito değil ya.
O.
Mountain.
Uh-oh.
Sivrisinek.
Evet.
Mountain.
<clears throat>
Babacım.
N U A R O N.
Efendim.
Oops.
Mushroom değil.
Mantar.
Mountain.
Son hakkın.
W I L D I R E.
Wildfire hiç olmaz.
Oops. Telephone.
Orman yangını.
Press the correct key.
Evet.
C E L P A
Babacım.
Oğlum cell phone olur mu ya?
O N E. Oops.
Cep telefonu.
O cebe sığar mı?
Telephone.
Büyük.
Evet.
Babacım.
T E L E V I S O N.
Bunu ne, nereye seyrediyoruz peki?
Oops.
Ekran nerede?
Telephone.
Yok.
Görüntü, görüntü nereden geliyor?
Cam.
Press T E L E
Camı.
Evet.
P H O N E.
Camı.
Good job.
Evet.
Onun uydu alıcısı mı var?
Moon.
Babacım.
Moon.
Press B O O N.
Moon. Moon değil.
Oops.
Moon.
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 Babacım.
S O O N.
Sun değil. Yakında değil.
Uh-oh. Moon.
Babacım.
Efendim.
N O N. Oops.
Muffin ne ya?
T.
Dünyanın uydusu mu?
Hayır.
Press the correct key.
Milyoner seyrediyor.
Evet.
Ya, milyoner seyrederken çekin.
Evet.
Babacım.
S E O O N.
Olcan kaşık değil o, diş.
Oops.
Ups der.
Evet.
Teeth.
Babacım.
K I S E.
Bıçak da değil. Bıçak.
Uh-oh.
Knife.
Diş.
Teeth.
Baba.
Efendim.
Press the correct S H A R K.
Ay.
Olcan köpek balığı ya.
Uh-oh.
Aa, üçüncü hakkına gitti.
Strawberry.
Evet.
Baba.
S E A R A I N.
Deniz kestanesi değil
Deniz.
Oops.
ya.
Deniz kestanesi sıfır.
Strawberry.
Evet, çilek.
Press the correct key.
Deniz kestanesi sıfır.
Evet.
S O O R D S I S H.
Kılıç balığı da değil.
Çilek.
Uh-oh.
Evet.
Strawberry.
Baba.
Efendim.
C R O C O D I L E.
Ne olacak? Timsah mı o ya?
Oops.
Ups dedi.
Kangaroo.
Ups dedi.
Evet.
S C O R P I O N.
Oğlum akrep değil. Kanguru.
Uh-oh.
Aa, o dedi bak.
Kangaroo.
Kanguru.
Babacım.
C O N P U T E R.
Oğulcan. Kangurunun tuşları mı var ya?
Uh-oh. Kangaroo.
Ya mouse nereye takıyoruz şimdi? Bak şu kuyruğu mouse mu?
Press K A N G A R
Olmaz.
Hı?
O. Good job.
Harika.
Hat.
Babacım.
Hat. Hat.
A K T.
H K T değil.
Oops.
Hat.
Hat.
Baba.
Efendim.
A T.
<laughs>
H S T ne ya?
Oops. Hat.
Son hakkın.
Evet.
H S T.
E F T ne oldu? O E F T olabilir miydi?
Uh-oh. Umbrella.
Elektronik fon transferi.
Babacım.
U I Y C
Efendim.
Oku bakayım.
L E.
Unicycle.
Uh-oh.
Tek tekerlekli bisiklet.
Umbrella.
Evet.
Babacım.
C A T A P U L T. Oops.
Mancınık.
Katapult.
Umbrella.
Mancınık ups dedi.
Evet.
U N E R E L A.
Ups der tabii ki.
That's great.
Hmm.
Harika.
Piano.
Baba.
Efendim.
V I O L A.
<laughs>
Viola. Olur mu Viola?
Uh-oh. Piano.
Babacım.
Piyano.
Hacı.
C E O.
Hmm.
Cello.
Oops.
Ups dedi.
Piano.
Ups dedi.
E ups diyecek tabii. Good job mı desin?
Press the correct key.
Excellent mı desin?
P I A N O. Good job.
Harika.
Bak good job diyor öyle piyanoyu doğru yazınca good job diyor.
Tree.
Babacım.
T R E.
Trrr.
Oops.
Olur mu lan?
Tree.
He?
Babacım. T R R
Press T A K.
Tank.
Tank.
Oops.
Ups dedi, askeri araç.
Tree.
Evet.
Baba.
Efendim.
T R E E. Good job.
Harika.
River.
Babacım.
Evet.
Press R A I O.
Rhinoceros değil.
Uh-oh.
Gergedan.
Evet.
River.
Babacım.
R E E T.
Hmm.
Reset.
Uh-oh.
Sıfırlamak.
River.
Sıfırla.
Sıfırdan başlar.
R H I
Evet.
Sıfırdan başlar.
T E R. Good job.
Evet.
Evet.
Finger.
Finger.
Babacım.
C A R P E
Finger bak bak.
Hmm.
T.
Oğlum kalı değil ya.
Hmm.
Oops.
Parmak.
Finger.
Ups diye okudu.
Evet.
Press S A R I F E.
Karides değil ya.
Uh-oh.
Parmak.
Finger.
Parmak.
Babacım.
S I N G E R.
Hmm.
Good job.
Good job.
Evet.
Egg.
Babacım.
E E L.
Eel yılan balığı değil.
Oops. Egg.
Egg.
Babacım.
E K.
Elk değil.
Uh-oh.
Kanada geyiği.
Egg.
Evet.
E G E.
Hmm.
Ege.
Uh-oh.
Yok.
Üçüncü hakkına gitti.
Zoo.
Marmara, Akdeniz, Karadeniz.
Baba.
U O.
Oğulcan, Zoo.
Uh-oh.
U F O değil.
Zoo.
Zoo, zoo.
Baba.
B U S.
Heh, otobüs.
Uh-oh.
Zoo Shuttle Bus.
Zoo.
Son hakkı.
Evet.
Z O. That's great.
Harika dedi bak, aferin.
Eyes.
Evet. Eyes. Eyes.
E E S.
Efes olmaz ya.
Uh-oh.
A o diye okudu.
Aa, o diyecek tabii.
Eyes.
Eyes.
E E S.
Enes de olmaz Oğulcan ya.
Oops. Eyes.
Son hakkın.
Evet.
Press E Y E S. Good job.
Harika.
Evet.
Pear.
Baba.
Efendim.
P O R T.
Hı.
Oğlum port değil.
Uh-oh.
Armut.
Pear.
Liman.
Evet.
P E T A.
Hı.
PETA Hayvan Hakları Örgütü.
Oops. Pear.
Son hakkın.
Press P E A R. Good job.
Harika.
Evet.
Jam.
J M.
T E A.
Hı.
T değil.
Uh-oh.
G M.
Çay olur mu?
Jam.
Çay.
Olmaz.
V I P.
V I P.
Oops.
Very important person.
Jam.
Bu reçel.
Evet.
J A M.
Hı.
That's great.
Harika.
Very important reçel.
Mirror.
V I
Babacım.
B E D
R.
Babacım.
B U G.
Bed bug.
Tahta kurusu.
Uh-oh.
Ay.
Mirror.
Baba.
Efendim.
L O N K E Y.
<laughs>
Oops.
Monkey olur mu? Mirror olacağım o ya.
Mirror.
Son hakkın.
P I
Maymun.
Evet.
S T O L.
Olacağım pistol değil.
Oops.
Tabanca.
Peach.
Evet.
Bir tür silah.
Press the correct key.
Evet.
S K U N K.
Kokarca değil.
Uh-oh. Peach.
Şeftali.
Şeftali.
K A O R.
Knorr.
Oops.
Tavuk bulyon.
Ups dedi.
Peach.
Ups.
Knorr hazır çorba.
Press the P E A C A. That's great.
Harika dedi bak.
Evet.
<laughs>
Rectangle.
Babacım.
Rectangle.
P O L A R D E A R.
Kutup ayısı değil. Dikdörtgen.
Uh-oh.
A O diye okudu.
Evet.
Kutup ayısı.
Rectangle.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
T A R A N T U L A.
Tarantula değil.
Uh-oh.
A O diye okudu.
Evet.
Rectangle.
Bir tür örümcek.
Evet.
R E T A N G L E.
Zehirli örümcek.
Good job.
Harika.
Evet.
Duck.
Baba.
Tak.
D E S K.
Desk.
Oops.
Oğulcan çalışma masası olur mu ya?
Duck.
Evet. Olmaz tabii ki. Desk.
D A R K.
Karanlık. Koyu.
Uh-oh.
Değil. Dark değil.
Duck.
Dark.
D E E R.
Babacım.
Deer.
Oops.
Geyik. Geyik mi?
King.
Üç hakkında gitti herhalde. Bak o King geldi.
G K I N.
Olcan harfleri yerini karıştırma. Yakın olmaz.
Uh-oh.
<laughs> Konuşmuş.
King.
Evet.
K I G.
Knight de olmaz.
Oops.
Ups dedi.
King.
King son hakkın.
Son hakkın.
K I G N.
Keegan de olmaz ya.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Triangle.
<laughs> Baba.
T R I C Y C L E.
Tricycle değil, triangle.
Oops.
Üç tekerlekli bisiklet.
Triangle.
Evet.
T R U A P A E.
Bilgisayarda dokunmatik yüzey al.
Touchpad olmaz.
Uh-oh.
Bilgisayarda dokunmatik yüzey al.
Triangle.
Evet.
T E R A P I N.
Terapi ne olacak o öyle ya?
Uh-oh.
Teramisin gibi ilaç ismi gibi ya.
Square.
Su kaplumbağası.
Allah Allah.
Press the F P I D E R.
Örümcek mi o?
Uh-oh.
Kare.
Square.
Önce tarantulaydı.
Evet.
S E S O R.
Sensör de değil, algılayıcı da değil olacak ya.
Uh-oh. Square.
Kare sensörü diye var mı?
Yok.
Press the correct Q U A R E. That's great.
Harika.
Evet.
Zipper.
Zipper bak. Bak.
Z E I T H.
Zipper bak. Zenit değil. Saat markası değil ya.
Uh-oh.
Zipper olacak ya.
Zipper.
Zipper ya. Zipper.
Babacım.
Z O N B I E.
Babacım.
Zombi değil.
Oops.
Ops diyor okudu. Telefonu bir kere bırakır mısın?
Zipper.
Tamam bıraktım ben. Hadi sana bakıyorum ben hadi.
Z I P E R. Good job.
Evet. Devam et.
Jump.
Okuyorum.
Press T I C K.
Tik değil.
Uh-oh.
Kene.
Jump.
Evet.
Kene. Babacım.
Efendim.
S L E A.
Olacağım. Filea olur mu ya?
Oops.
Pire.
Jump.
Olmaz tabii ki.
Pire ups dedi. Pire neydi?
Press the correct key.
Filea.
Pire neydi bu?
Böcek tabii ki.
P
Kan hemen ups dedi.
Evet.
J U M P. That's great.
Harika.
Walk.
Baba. Hazır mısın?
W A S P.
Eşek arısı olur mu ya?
Oops.
Ups dedi.
Walk.
Zehirli iğnesi.
Evet.
Oku bakayım.
Press W O L S.
Oku bakayım.
Wolf da değil Oğulcan.
Hmm.
Uh-oh.
Kurt.
Evet.
Walk.
Kurt diye. Kurt.
Evet.
Son hakkın.
Press the W O R N.
Şimdi gitti. Solucan.
Oops.
Worm.
Ambulance.
Solucan. Evet.
A L L I G A T O R.
Alligator olmaz Oğulcan ya.
Hmm. A, O diyor okudu.
Uh-oh.
Amerikan timsahı.
Ambulance.
Evet.
Babacım.
J E L L Y I S H.
Oğulcan jellyfish olur mu ya?
Deniz anası.
Uh-oh.
Evet.
Ambulance.
Ambulans o.
Baba.
A M B U L A N C E. That's great.
Harika.
That's great. Evet.
Candy.
Baba.
C R O W N.
Crown olmaz.
Uh-oh.
Taç.
Evet.
Candy.
Baba.
Efendim.
C L O C K.
Clock olur mu ya?
Uh-oh.
Saat, duvar saati.
Candy.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkım.
C O A C H.
Son hakkım. Koç.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Car.
Gitti güle güle. Hadi. Hadi.
C A Oops.
Babacım.
K olur mu Oğulcan?
Car.
K.
Babacım.
K olur mu ya?
C A T. Oops.
Cat, o kedi değil ya.
Car.
Son hakkın.
C A W.
Cow.
Oops.
Cow. Ne cow?
Lamp.
Babacım.
Efendim.
E V A N.
Ezan.
Oops.
Lambanın ezanı mı olur Oğulcan ya?
Lamp.
Babacım.
Press W W A P P.
W W M P ne Oğulcan? Lamp.
Uh-oh.
Olur mu?
Olmaz.
Lamp.
W W olur mu?
Olmaz tabii ki.
Press L A M P. Excellent.
Harika.
Evet.
Xylophone.
Baba.
Xylophone.
Press the correct key.
Babacım.
E S C A L A T O R.
Xylophone. Escalator değil. Xylophone. Oğlum es
You.
Uh-oh.
yürüyen merdiven mi o ya? Yürüyen merdiven şeylerini böyle sokmakla mı çalıyorlar?
Xylophone. Press C E N T I P E D E.
Kırk ayak.
Oops.
Tövbe yarabbim ya Rabbil Oğulcan ya.
Xylophone.